Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle üçgende açılar konusunu işleyeceğiz. Daha önce açılarına göre üçgenler, kenarlarına göre üçgenler, bunları işlemiştik. Bugün de üçgenin iç açıları ölçüleri toplamı nedir? Burada sevimli bir üçgenimiz var. Bakalım o bize ne diyecek? Üçgenin iç açıları ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. Şimdi bu sevimli üçgenimizin A açısının ölçüsü artı B açısının ölçüsü artı C açısının ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. Şimdi aşağıda bir örneğimiz var arkadaşlar. Burada D E F üçgenimiz. Şimdi siz diyeceksiniz yukarıdaki üçgen sevimli. Bu üçgen neden böyle? O halde biz buna da böyle bir hemen göz çizelim. Çok güzel. Şimdi D açısının ölçüsü yetmiş derece, E açısının ölçüsü elli beş derece. Bizden F açısının ölçüsünü soruyor. Yukarıda dedik ki, yani bu sevimli üçgenimiz dedi ki bize üçgenin iç açıları ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. Bakıyorum şimdi yetmiş derece D açısının ölçüsü artı E açısının ölçüsü elli beş derece. İkisini topluyorum. yetmiş artı elli beş eşittir yüz yirmi beş derece. Toplam yüz seksen dereceydi. O halde yüz seksen dereceden yüz yirmi beş dereceyi çıkarıyorum. Cevabım elli beş derece. O halde F açısının ölçüsü elli beş derecedir.